Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle altıncı sınıflar ikinci dönem birinci sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşuyor. Tamamen şu anki güncel yazılılara uygun olacak şekilde ve her sorunun üstünde de hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz. Başlayalım hemen. Sosyal bilimler nedir? Sosyal bilimlere örnek vererek bir tanesini açıklayınız deniliyor. To- sosyal bilimler toplumsal olayları, insanların sosyal ve kültürel faaliyetlerini sistematik olarak inceleyen bir bilimdir diyebiliriz. Toplumsal olayları, olayları, insanların kültürel ve sosyal faaliyetlerini sistematik, sistematik olarak inceler şeklinde söyleyebiliriz. Ve bu sosyal bilimlere bir örnek verecek olursak neyi söyleyelim? Tarihi söyleyelim. Tarihi açıklayalım isterseniz. Tarih bilimi için ne diyebiliriz? Geçmişte yaşanmış olayları neden sonuç ilişkisi içerisinde ve aynı zamanda yer ve zaman belirterek inceleyen bilim dalıdır diyebiliriz. Tarih, geçmiş olayları, geçmiş olayları neden sonuç, ah, şöyle tire koyacağız. Neden sonuç ee, ve bunun yanında yer ve zaman belirterek inceler diyelim. Bu şekilde bunu da açıklamış olalım. Bunun yanında diğer sosyal bilimlere de coğrafyayı, felsefeyi, arkeolojiyi de örnek olarak verebiliriz. iki. Nanoteknoloji ne demektir? Kullanıldığı alanlara örnekler veriniz denilmekte. Nanoteknoloji arkadaşlar, nano on üzeri eksi dokuz demektir. Nanoteknoloji de çok küçük teknoloji anlamına gelir. Yani çelikten on kat daha güçlü fakat daha hafif malzemelerden daha az yakıt tüketen teknolojik aletler geliştiren teknolojidir. İşte buna örnek olarak mikroçip, tekstil, yazılım, sağlık gibi alanlarda kullanıldığını söyleyebiliriz. Çelikten on kat daha güçlü fakat daha hafif, hafif malzemeler. Malzemeler hani bu şekilde söyleyebiliriz. Aslında nanoteknoloji küçük demektir. Hani küçük böyle çipler üzerine küçücük on üzeri eksi dokuz olacak şekilde o kadar küçük şeylerle uğraşmak gibi söyleyebiliriz. Kullanıldığı alanları söylemiştik. Mikroçip, Mikroçip, bunun yanında tekstil. Tekstilde nasıl kullanılıyor? Mesela su geçirmez e, kıyafetler yapıyorsun. Su geçirmez kıyafetler işte nanoteknolojinin e, bir mucizesidir diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bunu da anlatmış olalım.
Yazılıya Hazır Mısın kanalı olarak çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda hayalimiz olan sadece gerçek yazılı örneklerinden oluşan Yazılı Deposu adındaki kitabımızı piyasaya çıkardık arkadaşlar. Şu an için beşinci sınıftan on birinci sınıfa kadar kitaplarımız mevcut. Her yazılı dönemine uygun olacak şekilde tüm derslerden üçer yazılı örneği sizleri karşılıyor. İlk başta gördüğünüz gibi burada kısa bir konu anlatımı veriyoruz. Sadece işinize yarayacak bilgilerden oluşuyor. Ardından da M E B müfredatına uygun olacak şekilde yazılı sorularımızı hazırladık arkadaşlar. Kitaplarımızı kitapişyer nokta com adresinden yazılı beş indirim koduyla yüzde beş indirimle beraber temin edebilirsiniz veyahut da işyer şubelerinden gene alabilirsiniz.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Bilimsel araştırma basamaklarından rapor yazma aşamasını açıklayınız deniliyor. Rapor oluşturmayı şöyle söyleyebiliriz. Ee, kaynaklar e, kaynakça bölümünde belirtilerek tüm çalışma bir metin oluşturularak yazıya dökülmektedir. Tüm çalışma bir metin metin oluşturularak olarak yazıya dökülür. Yani tüm çalışma aslında bir yazıya dökülmüş olur. Ee, kaynaklarda kullanılan kaynaklar kaynaklarda kaynakçada kaynakçada belli edilir. Raporda tabii ki olmazsa olmazlardan birisi de kaynakça olacaktır. Kaynakça hani hangi kaynakları kullandığınızı belli etmektedir. Telif hakkı ne demektir açıklayınız denilmekte. Telif hakkı arkadaşlar şudur. Herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması, yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesidir. Mesela şu an ben sizlere bir video çekiyorum ve siz bu videoyu alıp kendi kanalınızda veya başka bir yerde indirip paylaşamazsınız. Çünkü bu nedir? Bu benim emek, emeğimden oluşmuş bir üründür aslında video çekmek. Siz bu benim videomu başka yerde kullanamazsınız. Bu video benim telif hakkıma geçmiş durumdadır arkadaşlar. Bu benim bir hakkımdır diyebiliriz. Herhangi bir hangi bir bilgi veya veya düşünce ürününün e, haklarının onun yaratıcısına verilmesidir. Verilmesidir diyebiliriz. Hani bu telif hakları gerçekten ciddi e, haklardır veya işte suçları, telif hakkı suçu da gay-, gayet gerçek, e, çok fena suçlardır diyebiliriz. Telif hakkı genellikle belli bir süreliğine Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan alınmaktadır. Koruma süresi eser sahibinin yaşadığı sürece ve ölümünden sonra da yetmiş yıldır şeklinde de söyleyebiliriz. Hani bazı işte şarkıların telif hakları oluyor vesaire. Onlar için işte bakanlığa giderek o şekilde ibraz ettirmek gerekmektedir.
Doğal kaynak nedir? Doğal kaynakların ülke ekonomisine katkılarını değerlendirmemiz isteniliyor. Bakalım. Oluşumunda insan etkisinin olmadığı doğada var olan kaynaklardır. Adı üstüne doğal kaynaklar. Yani oluşumunda insan etkisi yoktur. Oluşumunda insan etkisi olmayan kaynaklar. Kendiliğinden adı üstüne doğal olarak e, ola geliyorlar arkadaşlar. Oluşuyorlar. Bunun yanında bir de insan etkisiyle oluşan kaynaklar ise beşeri kaynaklar olarak da adlandırılabilir. İşte bunlara örnek verecek olursak toprakları, suları, ormanları e, verebiliriz. Ve bunlar ekonominin temelini oluşturur arkadaşlar. Topraktan tarım ve hayvancılık, sulardan enerji üretimi e, şeklinde faydalanma sağlamış oluruz. Topraktan tarım ve hayvancılık, sulardan enerji üretimi, işte sonra, sonra ormanlardan işte kağıt mobilya üretimini söyleyebiliriz. Kağıt mobilya üretimi ile ekonomiye katkı sağlanır şeklinde burayı da söyleyebiliriz. Yani doğal kaynaklar aslında oldukça önemlidir diyebiliriz. altı. Hayvancılığın bir türü olan arıcılık ülkemizde en çok nerelerde yapılmaktadır? Bitki, bitki çeşitliliği çok ve dağlık alanlarda olmaktadır genellikle. İşte bundan dolayı da Muğla, Rize, Hakkari, Kars gibi şehirlerde görülmektedir arkadaşlar. Bitki çeşitliliğinin çok ve dağlık dağlık alanlarda görülür. Hani bitki çeşitliliğinin çok olmasının sebebi bildiğiniz gibi arılar çiçeklerden beslenmektedirler. Ne kadar çok fazla çiçek olacaksa arılar için o kadar kaynaktır diyebiliriz. Ve şehirlerimizi söyleyelim. Muğla, Rize, bu bölgelerimiz biliyorsunuz ki bitki çeşitliliği açısından fazla ve aynı zamanda dağlık arazilerden oluşmakta. Hakkari, Kars gibi şehirlerimizi söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından yedinci sorumuzla devam edebiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarını yazarak bir tanesini açıklayınız denilmekte. Yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir? Öncelikle onu bir söyleyelim arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynakları asla tükenmeyen enerjilerdir. Yani dünyanın sonuna kadar tükenmeyen enerjiler diyebiliriz. Bunun tam tersi bir de yenilenemez enerji kaynakları var. Bu yenilenemez enerji kaynakları ise tükenme e, hakkına sahiplerdir. Mesela petrol. Petrol illaki bir gün dünyada bitecektir, tükenecektir. Bu çünkü kullanılıyor, harcanıyor ve gidiyor. Ama yenilenebilir enerji kaynakları öyle değil. Mesela güneş enerjisi. Güneş var olduğu sürece, yani dünya yok olana kadar oradan enerji safiyatı sağlayabiliriz. Rüzgar enerjisini söyleyebiliriz. Rüzgar türbinleri yapıyoruz. Rüzgarın etkisiyle beraber o türbinler dönüyor. Dönmesiyle beraber o bize enerji olarak geliyor. Bunlar yenilenebilir. Yani sürekli kendini yeniler, asla tükenmezler. Bunun yanında hidroelektrik santrallerini söyleyebiliriz. Barajlarda suyun akışıyla beraber gene enerji üretimi sağlanmaktadır. Bunları söyleyebiliriz. Örnek olarak bunları yazalım. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, e, hidroenerji, hidroelektrik enerjisi şeklinde bunları da söyleyebiliriz. Jeotermal enerjiyi de söyleyebiliriz. Sıcak sudan elde edilen enerjiyi de söyleyebiliriz. Hatta onu açıklayalım arkadaşlar. Jeotermal enerji ne, onu açıklayalım. Jeotermal enerji fay hatlarının bulunduğu yerlerden çıkan sıcak su buharıyla üretilen enerjidir. Jeotermal enerji fay hatlarının bulunduğu yerlerden çıkan sıcak su ile elde edilen enerji türüdür. Ülkemizde en çok nerelerde görülür? Hangi şehirlerimizde, onu da yazalım. Denizli şehrimizde, Afyon'da ve işte Çanakkale'de yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Bu örnekleri daha da arttırabiliriz. Eğer sizlerin de aklına gelen örnekler varsa yorumlar kısmında da belli etmeyi unutmayın. Ülkemize yatırım yapmak için gerekli unsurlar nelerdir yazınız denilmekte. Öncelikle siz atıyorum bir fabrika yapacaksınız. Ülkeye bir yatırım yapacaksınız. Bu fabrikayı yapmadan önce belli başlı unsurlar gerekiyor. İlk olarak ham madde. Mesela bu fabrikada ne işleyeceksiniz, ne üreteceksiniz, o ürettiğiniz şeyi ne üretecek, ne sağlayacak? İlk en e, basit yapı taşı ham maddesi nedir? Onu bulmanız gerekiyor. Yani öncelikle ham maddeyi bir belirleyeceksiniz. Ham maddeyi bulacaksınız arkadaşlar. Ham maddeyi bulduktan sonra bu fabrikayı hayata geçirmek için bir sermayeye ihtiyacınız olacaktır. Paranız olacak ki o fabrikayı kurabilirsiniz. Bunun yanında ulaşım açısından da önemli olacaktır. Çünkü atıyorum siz bir tekstil fabrikası kurmuş olun. Bu tekstil fabrikasında kurmuş olduğunuz ürünleri e, satıcılara e, ulaştırmanız gerekiyor. Bundan dolayı da ulaşım da burada ciddi bir etkendir diyebiliriz. İş gücünü söyleyebiliriz. İşte makine sayısı, insan sayısı, gene bunlar da önemli etkenlerdir. Enerji açısından da söyleyebiliriz. Bu fabrika ne kadar enerji harcıyor, işte fabrika çalışmak için elektrik gerekiyor, işte benzinli motor mu kullanıyorsunuz, ne yapıyorsunuz gibi gibi bunlar da etkilidir ve bunun yanında bir de teknolojiyi de söyleyebiliriz. Teknoloji sayesinde işlerinizi de tabii ki de kolaylaştırabilirsiniz.
Hani robot kullanabilirsiniz fabrikanızda atıyorum vesaire vesaire. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Alışverişlerimizde fiş ya da fatura almak neden önemlidir yorumlayınız deniliyor. Bildiğiniz gibi biz vergi ödemekteyiz. Ülkemizin kalkınması için vergi ödemekteyiz. Ve bu vergileri de fiş ve faturalarda görebiliriz. Vergi e, kamu hazinesine aktarılmış olur arkadaşlar. Yapılan işlemlerin kayıt altına alınmasını sağlamış oluruz. Hani yapılan işlemleri yapılan işlemleri işte parantez içinde vergi vesaire kayıt altına altına almış oluruz. Bunun yanında satıcı bizlere ayıplı bir mal sattığında yanımızda yanımızda bir e, kanıt olur. Elimizde veya diyelim bir kanıt olur şeklinde söyleyebiliriz. Atıyorum markete gittiniz, bir tane süt aldınız. Sonra eve geldiniz, baktınız son kullanma tarihi geçmiş, süt bozulmuş. O zaman ne yapacaksınız? Tekrar markete gideceksiniz. Diyeceksiniz ki bu aldığım ürün ayıplı, işte son kullanma tarihi geçmiş, bozuk diyeceksiniz. Ya kadın size diyecek, oradaki çalışan, hani bu ürünü bizden aldığın ne belli diyecek. Siz de geleceksiniz, faturanızı şak diye ona göstermiş olacaksınız. Hani aslında o ürünü oradan aldığınıza bir kanıt olarak gösterilmektedir. onuncu sorumuz. Nitelikli insanın ülke ekonomisine katkılarını değerlendiriniz denilmekte. Nitelikli insan eğitimli insandır, iş bilen insandır. Ülkenin ekonomik alanda geliştirebilmesi için nitelikli insan gücüne ihtiyaçları da vardır arkadaşlar. Nitelikli insanlar gerçekleştirdikleri verimli yatırım projeleriyle ülke ekonomisine katkı sağlarlar. Verimli, verimli yatırım projeleri ile katkı sağlarlar diyebiliriz. Bunun yanında bu yatırım projeleriyle beraber işsizliğin azaldığını söyleyebiliriz. Üretimin arttığını, ülkenin ekonomik olarak kalkınmasına katkı sağladığını söyleyebiliriz. Böylece işsizlik azalır. Ülke kalkınır, üretim artar gibi gibi ifadeleri de beraberinde getirmiş diyebiliriz arkadaşlar. Sizin de daha eklemek istedikleriniz varsa yorumlar kısmında ekleyebilirsiniz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.